Faik abi merhaba ee, ve bu rahatsızlığa yakalanmış, bundan muzdarip olan, bu videoyu izleyen diğer herkese kısaca e, hastalık geçmişimden ve tedavi sürecinden bahsedeceğim. Ee, iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında boyun bölgemde çok ufak bir e, dökülme fark ettim. E, kendi hatam sonucu ihmal ettim, araştırmadım, e, geçer dedim. E, önemsemedim açıkçası. Sonra çok hızlı bir şekilde yayıldı. E, sonrasında doktor ve tedavi araştırmaya başladım ve bu hastalığın kortizon e, iğneleriyle tedavi edilmeye çalışıldığını gördüm. Kortizonun yan etkileri ise e, gözüme çok korkutucu geldi açıkçası ve kortizon iğneleriyle bir tedavi tercih etmedim. Ee, yine o sıralarda yine her yerden bu rahatsızlık hakkında bilgi edinmeye çalışırken Instagram'da karşıma e, Faik abinin sayfası çıktı. Ee, kendisinin sayfasını, hastalarının öncesi ve sonrasını, sonrası durumlarını, işte yorumları, videoları araştırdım, okudum. Ee, birebir iletişime geçtiğim hastaları oldu. Ee, ondan sonra Faik abiyle iletişime geçtim. Ee, bir Mart iki bin yirmi üç gibi e, o tarihte tedaviye başladık, sakal kıran tedavisine. Ee, bugün kaç? Herhalde bugün on üç Kasım. Son durum bu şekilde. Benim e, bir Mart'ta tamamen tedaviye başladığım ilk gün e, sağ yanağım tamamen sakalsız bir bölgeydi. Neredeyse. Şöyle eski fotoğraflarımı da koyarsa Faik abi görürsünüz. Yani aradan çok da uzun bir zaman geçmedi. Ee, şu da yaklaşık bir, bir ayda, iki ayda, iki ay bile sürmez toparlar kendini. Ee, o yüzden Faik abiye çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki karşılaşmışız. Sayfan karşıma çıkmış da sakal kıran tedaviyi olmuşuz. Faik abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eğer aklında soru işareti olan varsa, e, Faik abiye soracağı olan varsa lütfen çekinmesin, bir iletişime geçsin derim ben. Tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol abi.